Evet dostlar, video geçmeden önce sizlerden canı gönülden bir şey rica ediyorum. Benim bir arkadaşım var. 10 numara 5 yıldız bir içerik üreticisi ve 10 numara 5 yıldız bir oyuncu arkadaşlar. Bir YouTube kanalı açmış. 1 dakikada oda sineması tarzında çok güzel videolar çekiyor. Bak, mükemmel videolar çekiliyor. Yetenek abidesi arkadaşım. Sizlerden ricam gidin abone ol değil. Yorumlara sabitleyeceğim. Yorumdan videoyu açın izleyin abi. 40 saniyelik bir video zaten. Açın izleyin. Eğer videoyu beğenirseniz abone olup bildirimlerini açın arkadaşımın. Like'ınızı atın. Yoruma da benden bir selam söylerseniz bizim bir gücümüzü gösterelim arkadaşlar. 16.000 az bir sayı değil, çok büyük bir sayı. Sizlere güveniyorum arkadaşlar. Gidin gücümüzü gösterin. Bu arada videoyu beğenmezseniz dislike atıp küfür edebilirsiniz. Gerçekten bak. Gerçekten, ama ben inanıyorum mükemmel bir içerik üretiyor. Mükemmel videolar yapıyor. 40 saniye. 40 saniyenizi ayırıp bir bakın. Sonra Vega serimize kaldığımız yerden devam ederiz. Destek olan herkese çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bu benim için çok önemli. Gerçekten benim için çok önemli. Ben çünkü 100 aboneyken bana çok büyük destekler olan bir arkadaş. Biz bugün buralara geldik. Bize çok emeği var. Bir bakalım arkadaşlar. Sizlerden ricam, vaktinizi çaldığım için özür dilerim. Videomuza geçelim. Selamlar dostlar. Bölüm 4'e hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bölüm 4'ü 3 tane Master Stone'umuz var. Bunlara girerek başlayacağız. Direktse dropları gösteririm. Bankada 3-4 tane old takımız var. Şimdilik şu eşi MS'lerini bitirelim. Ondan sonra devam ederiz, bakalım neler yapacağız sizlerle birlikte. Videoyu beğenmeyi unutmayalım. Kanala abone olalım arkadaşlar. 2 günde bir, maksimum 3 günde bir yeni bölümler sizlerle birlikte olacak. Şimdi MS'lere girelim. Evet dostlar, 3 tane MS girdik bildiğiniz üzere. Hiçbir şey atmadı. Bir tek bunu attı. %3,5'la kastığımızla kaldık. Neyse ben bir takılayım azıcık. Zaten JR'ye bir saat falan var. Takılayım ben. Görev merev yapayım. Görüşürüz. Evet dostlar, Vega'da bug'lı JR'deyiz. Deveye ilk biz geldik. Boştu, vuruyorduk ama bakalım. Şu adam için de 10k almak istemiyorum da adam ölmüş galiba. Bilmiyorum, bakalım. Tekne el atamıyorsun bug'dan dolayı. Ama 4 silver gem alırsam çok iyi olur benim için de. Bakalım alabileceğiz mi? Şöyle şunları tam size bir şöyle toplu 960. Ben de vurayım birkaç tane ya. Son vuruşa yakın vurmak istiyorum daha çok da. Bir 10k aldım. Silver bar silver gem. Bakalım boş mu karşı?
Gerçi geçti artık yani. Hasarını şey yapamazsın ki. Gösteremezsin. Boştu. Tamamdır. Bakalım, umarım kazandık. Vega'daki ilk JR winim olacak. Bu arada XP yaptım. <laughs> Şeyleri çıktıktan sonra. Aynen aldık valla. Şimdi ben bu 4 Silver Gem'i satacağım. Sattıktan sonra ne yapacağım? Üstüme başıma bir şeyler alacağım arkadaşlar. Bir tane arkadaş artı 7 Durandal alabilirsin falan demişti. Ona bakacağım. Bakınalım be. Keyifli seyirler. Evet dostlar, 5 tane pardon 4 tane Silver Gem, bir tane Black Gem, 2 tane kırmızı kutuyu sattım şu an. 17'den param var. Çok kıyak oldu. Şu iki takıyı da kırdıracağım arkadaşlar. Ondan çıkan spellleri de bu atacağım. Elime artı 7 bir tane sword bakacağım. Böyle işte 170 AP'li, 160 AP'li artık düzgün AP'li. Farm atabilmek için daha rahat. Bakalım sizlerle birlikte ayarlayacağız. Şunları kırdırayım ben. Sonra görüşelim. Tam param üstündeyken. Evet. Çok temiz bir sıfıra karşı BDV oldu arkadaşlar. Yine benim üstün skill BP yeteneklerim sayesinde bir BDV daha kazandık. İki tane kırmızı kutu gelecek. Bunları buraya atacağım hiç düşünmeden. 1.5M 1.5M'dir. 1M 1M'dir. Devam edeceğiz abi. Hadi bakalım elimize bir silah bulalım artık. 20 M paramız oldu. Evet dostlar. Durandal falan bulamadım. Bayağı aradım. Bulamadım. O yüzden takıları tamamlayacağım. Şöyle 3M 9K'dan bir tane de Old Rock çektim kendime hemen. Şöyle koyalım bunu. Tak abi. İki tane de PE alacağım abi. Bu arada bir tane şey bulmam lazım. 5.5 çok pahalı. MP rek bir şey bulmam lazım. Öyle böyle değil. Hayvan gibi mana gidiyor. Bu da güzel fiyat. Çek P'yi. Bunu da koy. Bir tane daha bu böyle 108, 112 AP bir tane ezik MP rek bulmam lazım. Gerçekten dayanmıyor mana yani. Nalet olsun. Farm atacağız ufak ufak sonra. Şimdi buradan P 5.5 M. Neyse ben bulur koyarım abi. Bilgilendiririm size. Arkadaşlar böyle büyüklük yapıp CZ'ye geldik. Bakalım burada Treant, Ancient rastgele birazcık farmlamaya çalışacağım. Ne kadar farmlayabileceğim. Birlikte göreceğiz. MP rek bulamadım. Ve o yüzden bayağı bir manam gidecek. Neler olacak göreceğiz abi. Kutusunu açtım mı? Açmamışım. Ben ufak ufak farmlarım. Bir tane şey aldım bu arada. Sizlere gösteririm abi. Yani yarım saat 40 dakika sonra ne kadar oynadık, neler oldu falan diye anlatırım. Jackpot. Bak ne aldım. Buz. Beyler bu arada farmlıyorum burada ben. Bir şey kullanıyorum. 72. Bir de 30 level skill'e. 2 atıyor çar. Peri olsa güzel farmlanır burada ama peri almayacağım herhalde peri ya. Çünkü gerek yok. Kendini karşılayabilecek parayı kasacağımı düşünmüyorum abi. Burada böyle git gel yapıyoruz. Bir kere şey yaptım. Tomuna düştüm bir kere.
O zaman sattım ne var ne yoksa. 1M falan kastık. Videoyu açtım, ondan farma geldi. SA farm. Neyse ben kasayım, şey yapsınlar. Aa, bizim şeyler çılgınlar. Hayda. Selam verin videoya. Manyak Battle Priest'ler gelmişler. <laughs> Ellerinde şeyle. <laughs> Ellerinde almışlar hepsinde şey. Large Breaker süper. Buradan selamlar olsun kardeşlerimize. Atak kağıdım bitti arkadaşlar. Şimdi onu alacağım ben. Hala Karus'a alışamadım. Uzun süredir Human oynadığım için biliyorsunuz. Şimdi bir 15 dakika falan farmladık. Şurada ne kadar çöp 750k güzel. Bunları satıcıya satacağım abi. Sellere de 5-10k yoktu çünkü. Şuradan bir de şeyimi alayım. 3M falan kastık. 5M kastık hatta. Bus var çünkü. Bayağı rahatım şu an. Keyifler yerinde. Ufak ufak kasıyorum. Bir yarım saat daha kasar bırakırım. Fazla uzatmaya gerek yok abi. Evet dostlar, CZ Farm buraya kadarmış. Ben anlamıyorum. Tamam. Güzel farmladık. 5M falan kastık. Bir 20 dakika, 25 dakika rahat rahat kastık. Sonra birden başlandık darlanmaya. Arkası kesilmiyor arkadaşlar. Arkası kesilmiyor. Yani bilmiyorum. Bana yeni server, yeni server deyip duruyorsunuz ama ben Olimpiyaya şimdiye 20M kasmıştım. Burada can çekişiyorsunuz abi. Neden burada oynuyoruz farkını bilmiyorum. Neyse. Fazla yorum yapmayacağım. Oynuyoruz abi. Karımızı kasmaya, geliştirmeye devam. Keyifli seyirler. Evet dostlar, 4M'e, 4.5M'e artı 4 MPRek Large Breaker aldım. AP'miz kaç oluyor böyle? 2K'nın üstüne çıkıyor mu yine? Çıkmıyor. Ama olsun. Bununla ağaçları rahat rahat dönerim. Yani akmasa da damlatır. Stone Golem falan bayağı rahat dönerim abi. Hayırlı olsun bize. Ama fakiriz, bu ne ya? Evet dostlar, şunların hepsini 4K'dan ya da 5K'dan almıştım. Videosu duruyorsa ya da bir önceki serilerde de koymuş olabilirim, hatırlamıyorum. Bunların hepsini 50K'ya koyacağım şimdi pazara. Yatacağım artık. Sonra ne koyacağız buradan başka? Diğerlerine 9K'dan koyarım. Şunları da 3499'dan koyayım. Sabaha kadar satılan satılsın. Satılmayan bizde abi. Bir tane elime güzel silah alıp rahat farmlamam lazım. GG'de falan farmlarım. Sorun olmaz bana.
19 yapalım bunları da. Bunları koyalım pazara buraya. Yarın geldiğimiz zaman bakalım satılmış olacak mı olmayacak mı görürüz abi birlikte. İzlemeye devam. Selamlar dostlar. Dünkü itemlerden çok az satılmış. 11'en falan para var. TS vardı, onları buya attım 9 tanesi. X Mirage buldum bir tane. 4 tane bus alacağım arkadaşlar. Ya da 3 tane, kaç tane param yetiyorsa. Ya şansımı deneyeceğim ya gerçekten. Deneyeceğim. Bilmiyorum. Çok pis içime doğdu. Bakalım neler olacak. Göreceğiz birlikte. Şöyle şunu bir RPR yapayım. Şunu RPR yapacağım. MS istiyorum. Nedenini <laughs> bilmiyorum ama MS istiyorum yani. Taklaya gelmeyiz inşallah. Böyle ikisi de artı 4 olsun. Takılayım ben, değil mi? Şöyle. Bus bus bus. 259. 4 tane alabiliyoruz mu? Allah, aldık 4 tane. Hadi gazamız mübarek olsun arkadaşlar. Umarım ikisi de artı 4'e yanmaz. Yanarsa büyük sıçarız çünkü. Geçti vallahi artı 3'e. Artı 4'e. Bir tane daha bus alsak. Alsak mı? Alalım ya. Vallahi 100k para kaldı. Yakmalım var mı bankamda? Yok, hayır. Niyet ettim. Hadi bakalım. Geçti mi yandı mı anlamadım ki. Geçti. İkisi de artı 4. Hadi oğlum. Yine geçti lan galiba. Vallahi kıyak oldu arkadaşlar. Tamam. Ellemeye gerek yok. Bunun AP'si kaç? 149, 148. Kaç oldu AP? 2300 oldu. Çok güzel. Çok güzel. Biraz daha paramız olduğu zaman riske girer. Bunları artı 6'ya artı 7'ye sallarız abi. Şu dursun, şu ikisi. Artı 4 dursun bankada. Bununla ben takılırım idareten. Hadi bakalım. Evet dostlar, çar manyak oldu. MS, X, MS artı 5 basmamız bizi uçurdu. Şimdi Raven farmlamaya geldim buraya. Raven farmlayacağım. Bir tık barda böyle birazcık bir yarım saat 40 dakika kassak, 4-5 tane MD düşürsek. 1M falandı pazarda gördüğümde, umarım geç fazladır 1M'den. Ben burada biraz takılayım BP ile. Sizleri haberdar ederim arkadaşlar drop falan olursa aslında. Bekle bakalım, belki bunlar atar. Atmadı. Neyse, keyifli seyirler. Evet dostlar, gördüğünüz gibi yarım saattir falan slottayım. Slot yani yorum fazla, yoruma gerek yok. Gördüğünüz gibi kafasına attı. Param, mana potu dayanmıyor. Bak MP rekle kesmeme rağmen can çekiyorum keserken. Onun üstüne Drop atmıyor. Yarım saattir kesip duruyor. Bir tur RPR attım geldim. Yani 47 tane bundan almışım. 130 tane normal mana potu harcadım. Tabii MPR'ki ben 30 tane falan pot kalınca kullanmaya başladım. Zor kesildiği için şey yapmıyorum. Bunu da keseceğim, bırakacağım. Tadında bırakalım bölümü. Çok güzel kapattık bence. Tabii farm olmadı, atamadık ama yani X, MS 5 ve Iron Impact artı 4 gerçekten mükemmel oldu arkadaşlar. Bakalım şimdi bir sonraki bölümde neler yaparız bilmiyorum ama bu bölüm bayağı güzel geçti. Bayağı güzelden kastımız ne arkadaşlar? All takılarımızı tamamladık. Full artı full all takıyız şu an. Artı 7 STR setimiz okey. Bir de artı 5 X Mirage Sword'umuz var. Hiç paramız kalmadı. Ama dert mi? Dert değil tabii ki. Sorun yok. Her türlü çözülür arkadaşlar. Ufak ufak JR. Bir JR girdik mi zaten olay bitiyor direkt. JR yakalamamız lazım. Onun dışında artı 4 X ne, düz Iron Impact'im var. Param da başka yok. Bölüm 4'te bu kadar olsun. Bak şimdi bak. Zehir var ya, bunu böyle bırakırsanız ölürsünüz. C kamp değiştirmeniz lazım arkadaşlar. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu tarz videoların gelmesi için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.